Öncelikle merhaba abi. Biz Kilis deplasmanından gayet antrenmanlarda çalıştığımız şekilde 3 puan aldığımızı düşünüyorum. Ondan sonra öteki maçta da bir tutukluk oldu. Hani istemediğimiz futbol oynadık. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz de kendi öz eleştirimizi yapıyoruz. Ondan sonra o maçı da kapattım. Mağlubiyet olabiliyor bunlarda. Bunlarda yani hiçbir problem yok. Onu da kapattıktan sonra bu hafta içeride oynayacağımız maça takım olarak o kadar iyi hazırlanacağımızı düşünüyorum ki. Çünkü o iki maçı da, ya o iki maçı demeyeyim, o ilk maçı kafamızda silip bu hafta içeride oynayacağımız maçı iyi hazırlanıp iyi bir galibiyet, iyi bir neşe, iyi bir coşkumuzu tekrardan kazanmak istiyoruz abi. Bu hafta deplasmandan döndük. O yüzden içeride oynayacağız. İçeride oynarken de biz taraftarımızı yanımızda görmek isteriz. Çünkü taraftarımız yanımızda olmayınca insan gerçekten kendini kötü de hissedebilir. Çünkü bir şehri temsil ediyoruz. Aynısını kendi sahamızda da görmek istiyoruz ve bu bizi zaten çok mutlu ediyor. Biz mutlu olduğumuz için böyle bir isteğimiz var. İnşallah stadı doldururlar. Yani bizi de mutlu ederler abi.